Kongo Demokratik Cumhuriyeti Afrika kıtasında bizim için önemli bir ortaktır. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye Cumhurbaşkanı seviyesinde bir ilki teşkil eden bu tarihi ziyaretin ülkelerimiz arasındaki ilişkilerde yeni bir sayfa açacağına inanıyorum. Değerli dostumla görüşmelerimizde ilişkilerimizi tüm yönleriyle değerlendirme fırsatı bulduk. İşbirliğimizi geliştirme yönündeki irademizi karşılıklı olarak teyit ettik. Ekonomik ve ticari ilişkilerimizi de dostluğumuza yakışır seviyeye yükseltmek için birlikte yoğun çaba göstereceğiz. İlk aşamada ikili ticaret hacmimizin 250 milyon dolara çıkartılması hedefini belirledik. Az önce imzalanan anlaşmalar bu hedefe ulaşılmasına büyük katkı sağlayacaktır. Güvenlik ve terörle mücadele konularında da işbirliğimizi ilerletmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na FETÖ'yle mücadelemize verdiği samimi destek için ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Kongo Demokratik Cumhuriyeti FETÖ'nün Kinshasa'daki okulunu 2018 yılında Türkiye Maarif Vakfı'na devrederek ülkemizle dayanışmasını göstermiştir. Türk ve Kongolu öğretmenlerin görev yaptığı okulumuzda halihazırda 538 öğrenci eğitim hayatına devam etmektedir. Okulumuzun başarı grafiğini sürekli yükselttiğini görmekten ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Kongo Demokratik Cumhuriyeti makamlarının okulumuza ve FETÖ ile mücadelemize verdikleri güçlü desteği sürdürmelerini bekliyoruz. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanı Sayın Tshisekedi aynı zamanda Şubat ayından bu yana Afrika Birliği dönem başkanıdır. Bu kapsamda Afrika kıtasının istikrar ve kalkınmasına önemli katkılarda bulunan çalışmalar yürütüyor. Türkiye olarak ilişkilerimize büyük önem atfediyor. Afrika'nın daha iyi bir kıta vizyonunu paylaşıyoruz. Kıtanın sorunlarına en kalıcı, en gerçekçi çözümlerin yine Afrikalı kardeşlerimiz tarafından bulunacağına inanıyoruz. Afrika ile ilişkilerimizin ve işbirliğimizin geliştirilmesi, insani ve girişimci dış politikamızın temel ilkelerinden birini teşkil ediyor.
Afrika ile ilişkilerimizin özü samimiyettir, kardeşliktir, dayanışmadır. Kıta ülkeleriyle kazan kazan ve eşit ortaklık temelinde işbirliğimizi artırmayı gerçekleştireceğiz ve bunun gayreti içerisinde olacağız. 2003 yılından bu yana yürüttüğümüz açılım ve ortaklık politikalarımızla kıtayla ilişkilerimizde hamdolsun ciddi ivme yakaladık. İlki 2008 yılında İstanbul'da, ikincisi 2014 yılında Malaba'da olmak üzere iki kez Türkiye-Afrika ortaklık zirvelerini düzenledik. Başbakanlığım ve Cumhurbaşkanlığım döneminde 28 Afrika ülkesini ziyaret ettim. Salgın döneminde gönderdiğimiz tıbbi yardımlarla Afrikalı kardeşlerimizin yanında olduk. Kıtayla ilişkilerimizde yakaladığımız bu güçlü ivmeyi çok daha ileriye taşıyacağız. Stratejik ortağı olduğumuz Afrika Birliği ile düzenlemeyi öngördüğümüz 3. Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nin hazırlıklarını da ele aldık. Afrika Birliği dönem başkanı olan Cumhurbaşkanı Sayın Tshisekedi ile işbirliği içinde hazırlık sürecimizi yürüteceğiz. Kıymetli misafirler, Cumhurbaşkanı Sayın Tshisekedi'nin bu tarihi ziyaretinin ülkelerimiz için hayırlı olması temennisiyle kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Dost Kongo Demokratik Cumhuriyeti halkına milletim ve şahsım adına en kalbi selamlarımızı iletiyorum. Please.
Merci, merci beaucoup, Monsieur le Président, cher ami.
Çok teşekkür ediyorum değerli dostum ve değerli
Avant toute chose, permettez-moi de vous remercier au nom de mon épouse et ma délégation qui m'accompagne pour cet accueil chaleureux, un accueil digne d'une première visite.
Cumhurbaşkanım. Her şeyden önce ben şunları ifade etmek isterim. Değerli eşim ve heyet mensuplarım adına bu samimi misafirperverlik için sizlere çok teşekkür etmek isterim.
J'ai eu à le dire au président, c'est la première fois, pour ceux qui ne le savent pas, qu'un chef d'État de la République démocratique du Congo arrive en Turquie et en plus coiffé de la casquette de président en exercice de l'Union africaine.
Sayın Cumhurbaşkanı'na şahsen de ifade ettiğim, bilmeyenler için tekrar etmek isterim. İlk kez Kongo Demokratik Cumhuriyeti Türkiye'de bir devlet başkanı seviyesinde resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor ve bunu gerçekleştirirken aynı anda Afrika Birliği'nin dönem başkanlığını da yürüten bir devlet başkanı olarak buraya gelmiş oluyor.
C'est tout un symbole qui manifeste le désir ardent que nous avons de coopérer dans tous les domaines avec la Turquie, votre pays.
Bu aslında dolayısıyla bizlerin işbirliğine ne kadar her alanda önem verdiğimizi göstermektedir. Türkiye ile her Alanda işbirliğine hazır olduğumuzun bir göstergesi
Et cela ne va que aller dans le sens du renforcement.
ve bu sadece daha da güçlenerek, ivme kazanarak devam edecektir.
Merci, vous avez, à mon avis, balayé tous les points.
Bence siz birçok konuyu dile getirdiniz.
Les discussions ont tourné au niveau multilatéral sur la nécessité
Görüşmelerimizdeki ikili konuları aktardınız ve ikili görüşmelerimizde de bizler burada Türkiye'de Kasım ayının ikinci yarısında Türkiye-Afrika zirvesini düzenleme konusunu ele aldık ve bildiğiniz üzere Afrika'nın önünde büyük bir hedef bulunmaktadır.
d'organiser, de tenir ici en Turquie, dans la seconde moitié de novembre, si tout va bien, le sommet Turquie-Afrique. Et comme vous le savez, l'Afrique a un défi énorme, c'est celui de réussir sa zone de libre-échange, de la transformer en un vaste marché d'1,5 milliard presque de consommateurs.
Serbest ticaret bölgesini oluşturmak ve 1,5 milyarlık bir tüketici kitlesine hitap edecek olan bir bölgeyi kendi kıtasında oluşturmayı hedeflemektedir Afrika.
Et donc la Turquie va avoir l'opportunité d'échanger avec nous pour non seulement consolider ce marché, mais également
Türkiye bu anlamda Afrika kıtasıyla ve bizlerle hem söz konusu pazarı daha da güçlendirmek adına paylaşımlarda bulunup işbirliğini
développer une coopération économique importante.
geliştirecektir. Hem de önemli bir ekonomik işbirliğini hayata geçirme imkanına sahip olacaktır.
Nous avons aussi à cette occasion condamné le coup d'État qui s'est passé récemment en Guinée-Conakry et avons exigé la libération immédiate du président Alpha Condé.
Bizler görüşmelerimiz vesilesiyle yine Konakri'de yakın bir zamanda meydana gelmiş olan darbeyi kınadık ve Alpha Conde Cumhurbaşkanı'nın bir an önce serbest bırakılmasını istedik.
Sur le plan bilatéral, nous avons stigmatisé le fait
İkili ilişkiler anlamında ise görüşmelerimiz esnasında yine başka bir konuyu ele aldık.
qu'il y a des zones de violence à l'est de la République démocratique du Congo et j'ai accepté avec beaucoup d'émotion les condoléances du président Erdogan par rapport à ce qui vient encore de se passer comme exaction.
Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin doğu topraklarındaki şiddet girişimlerini ele aldık ve ben Sayın Cumhurbaşkanı Zatı Devletleri'nin bizlere iletmiş olduğu başsağlığı dileklerini de memnuniyetle karşıladım.
Il y a 24 heures, nous avons encore connu des victimes de cette barbarie et cela nous a déterminés à développer une coopération militaire entre nos deux pays qui nous servira à renforcer les capacités de notre armée en équipement, en technique, en tout genre, et cela dans le but d'éradiquer complètement ces poches de violence.
Yaklaşık 24 saat önce bir saldırı yaşandı topraklarımızda ve bu barbar eylem neticesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Bu doğrultuda biz iki ülke ile askeri anlamda bir işbirliğini hayata geçirmek ve silahlı kuvvetlerimizin teknik anlamda ve her anlamdaki kapasitesini güçlendirmek istiyoruz. Bunu da topraklarımızdan tümüyle söz konusu şiddet unsurlarını arındırmak niyetiyle gerçekleştirmek istiyoruz.
Nous avons également parlé des domaines importants de développement de mon pays, la République démocratique du Congo, nous basant sur ses atouts
Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin kalkınması hedefleri kapsamında görüşmelerimizi gerçekleştirirken ülkemizin aslında yeraltı ve yerüstü zenginliklerinden ve kaynaklarından bahsettik.
du sol et du sous-sol, avec d'énormes potentialités dans ces deux domaines.
Her iki alanda da çok büyük bir potansiyelimizin olduğunu aktardık.
Et la Turquie va développer avec nous beaucoup de projets dans l'agriculture, une de nos priorités, mais également dans le domaine des ressources minières, où nous allons nouer des partenariats gagnant-gagnant, le président vous l'a dit, dans le but évidemment, dans l'intérêt évidemment de nos deux pays.
Türkiye ise bizlerle birlikte tarım alanında birçok projeyi hayata geçirecektir ki tarım alanı da bizim önceliklerimizden birisidir. Aynı anda maden kaynakları alanında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade etmiş olduğu gibi kazan kazan ilkesi doğrultusunda birlikte çalışacağız. Her iki ülkenin de yararına olacak şekilde.
Il y a également ce défi d'infrastructures que nous avons en République démocratique du Congo.
Altyapı alanında ise yine Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde önemli bir konu altyapı çalışmaları ve bu konuda da birkaç Türk firmasıyla görüşme imkanımız oldu ve kendi topraklarımızın üzerinde büyük çaplı projeleri hayata geçireceklerini öğrendik.
Et là, je suis heureux de constater que nous sommes déjà en pourparlers avec quelques firmes turques qui vont développer sur notre territoire national des projets de grande envergure. Donc, comme vous le voyez, l'amitié, la coopération entre la Turquie et la République démocratique du Congo, mon pays, mais également entre la Turquie et l'Afrique, cette amitié, cette coopération se porte bien et elle est appelée à se développer davantage, ce que nous appelons d'ailleurs de tous nos vœux.
Görmüş olduğunuz üzere Türkiye Cumhuriyeti ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasındaki işbirliği ve dostane ilişkiler ve Türkiye'nin Afrika ile olan olumlu ilişkileri iyi gitmektedir ve daha da artıp bu işbirliği daha da güçlenecektir ve dileklerimiz de temennilerimiz de bu yöndedir zaten.
Voilà, mesdames et messieurs, ce que j'avais à dire en substance après cet entretien que je juge de très très haute importance.
Değerli katılımcılar ve bayanlar baylar, aktarmak istediklerim bunlardı. Az önce gerçekleştirmiş olduğumuz son derece önemli olduğunu değerlendirdiğim iş görüşmelerimiz sonrasında bunları sizlerle paylaşmak istemiştim.
Et à nouveau, je remercie le président Erdogan, notre hôte, pour cet accueil et sa disponibilité à se rapprocher de la République démocratique du Congo et de développer avec nous des relations profondes d'amitié.
Tekrar zatı devletlerine misafirperverlikleri için ve müsaitlikleri için teşekkür etmek isterim ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne göstermiş oldukları yakınlık ve bizlerle derin ilişkileri tesis etmek istedikleri için ve bu iradeyi gösterdikleri için de teşekkür ederim.
Merci beaucoup.
Merci. Şimdi ilk soruyu misafirlerimize vereceğiz. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden basın mensupları içerisinde kim soracaksa buyursun.
Nos Excellences,
Ekselansları,
avec nos hommages déférents,
öncelikle saygılarımızı iletmekle başlamak isterim.
incontestablement, la solennité de cette visite
Kuşkusuz ki bu ziyaretin önemi
nous obligerait à comprendre que les relations entre la Turquie et la RDC, non pas seulement qu'elles sont au beau fixe,
Türkiye ile Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin aslında sadece
mais elles constituent un exemple, mais également
hali hazırda iyi bir konumda olduklarını bize göstermekle kalmıyor, diğer taraftan örnek ilişkiler olduğunu da görüyoruz.
une interpellation pour ceux et celles qui douteraient encore de cela.
Söz konusu ilişkilerin akıbetinden kuşku duyanlara örnek ilişkiler olduğunu gösterme imkanı olduğunu düşünüyorum bu ziyaretin.
Nous avons juste une question à deux strates. Nous avons assisté à la signature des accords.
Sorumu iletmem gerekirse, bizler anlaşmaların, 3 anlaşmanın imza törenine şahitlik ettik az önce
Nous avons entendu ce qu'a été l'objet de vos entretiens.
ve ikili görüşmelerin, heyetler arası görüşmelerin içeriğine ilişkin bilgi paylaşımı bizlere sağlandı.
Nous pensons que demain sera mieux qu'hier.
Yarının bugünden daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Cependant, concrètement,
Yine de bununla birlikte somut olarak Türkiye, Kongo Demokratik Cumhuriyeti için neler yapabilecektir?
Qu'est-ce que la Turquie pourra faire pour la RDC, qui est un grand pays au cœur de l'Afrique, dont les potentialités
Kongo Demokratik Cumhuriyeti Afrika'nın göbeğinde büyük bir ülkedir ve potansiyeli herkes tarafından dile getirilen bir ülkedir.
sont vantées partout au monde? Et à contrario, qu'est-ce que la RDC, avec ses potentialités, mais également sa position au niveau de l'Afrique, compte faire pour qu'il y ait des passerelles entre la Turquie et toute l'Afrique?
Ve diğer taraftan ise Kongo Demokratik Cumhuriyeti kendi potansiyeli ve kendi Afrika'daki konumu itibariyle Türkiye ile Afrika arasında geçiş kanallarının daha akışkan bir şekilde hayata geçirilmesi için neler yapmayı öngörmektedir?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu çok açık net söylemek lazım. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Afrika'nın içinde, küsuratını bir kenara koyalım, 2.400.000 kilometre kareye sahip bir ülke ve toprakları yeraltı yerüstü zenginlikleriyle farklı bir ülke ve Sayın Cumhurbaşkanı ile bunları da konuştuk. Kazan kazan esasına dayalı iş adamlarımızla iş adamlarınız arasında yeni bir süreci başlatalım. Zira şu andaki ticaret hacmi bu iki ülkeyi aslında yansıtacak bir ticaret hacmi değil. Onun için de ne yaptık? Şimdi ilk etapta dedik 250 milyon dolarlık bir ticaret hacmi belirleyelim. Yarın İstanbul'umuzda iş adamlarımızla Sayın Başkan'ın bir buluşması var. Ve bu buluşmada iş adamlarımıza kendileri bir istikamet verecekleri gibi iş adamlarımızın da süratle önümüzdeki süreçte benim de bu yıl sonuna kadar veyahut da kendilerinin bana tavsiyesi önümüzdeki yılın Ağustos-Eylül ayı isabetli olabilir dediler. Artık biz bunun çok da ayına bakmayacağız. Yaz kış demeden biz Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne bir iade ziyareti gerçekleştirerek iş adamlarımızı da almak suretiyle yanımıza biz de bir iade ziyareti yapacak ve kendilerinin burada yaptıkları bu görüşmelerden sonra ben de iş adamlarını yanıma alıp beraberce gideceğiz. Yeraltı, yerüstü. Bütün bu işlerde neler yapabiliriz?
Savunma sanayinde neler yapabiliriz? Tarımda neler yapabiliriz? Tarım endüstrisine yönelik neler yapabiliriz? Çünkü bu tarım endüstrisi sıradan bir olay değil. Zira tarıma yönelik, hayvancılığa yönelik atılacak adımlarla beraber gerek Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin bugün 100 milyona doğru giden nüfusu Türk nüfusu ile beraber adeta bir özdeş hale gelip birçok şeyleri beraber halletme imkanına sahip olabiliriz. Savunma sanayine gelince Türkiye savunma sanayinde çok büyük bir imkana, çok büyük bir güce sahip. Bu konuda da birlikte atabileceğimiz adımlar söz konusu. Otomotiv sektöründe Türkiye yeni bir sıçramanın ışığında. Burada da birçok adımlar atabiliriz. Tarım aletlerinde, az önce tarım endüstrisi dedim. Yani bu konuda attığımız, atabileceğimiz birçok adımlar var. Ve tabii barajlar, bu konuda atılacak adımlar var. Ve ben kendilerine de söyledim. Özellikle yani derin su noktasında liman ihtiyacı çok çok önemli. Ve bu liman ihtiyacını bizim liman işletmecisi firmalarımız yapabilirler. Süratle orada bu tür limanları kurup Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ni farklı ülkelere muhtaç etmezler. Ve bunları yaptığımız ikili görüşmelerde mutabık kaldık. Yarın da İstanbul'da ben inanıyorum ki iş adamlarımızla yaptıkları görüşmelerde bu konuda bu görüşmeleri yapacaklar. Ve süratle de Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin bizler her alanda yanında olacağız. Okey? Evet, şimdi Türkiye tarafına geçelim.
Efendim Celal Çamur, NTV Televizyonu'nda. Efendim Afganistan'da Kabil Havaalanı'nın işletmesine yönelik olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Katar'la yapılan görüşmeleri biliyoruz. Bu görüşmelerden somut sonuçlar elde edildi mi acaba? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, biz şu an itibariyle Katar Havalimanı'nın işletilmesiyle ilgili tabii işin başından itibaren olumlu bir yaklaşım içerisinde olduk. Fakat geldiğimiz noktada o olumlu gelişmeler bizim açımızdan henüz yok. Ve biz olumlu yaklaşımımızı koruduk, koruyoruz. Eğer gerçekten bizim prensiplerimize, yaklaşım tarzımıza olumlu bir süreç devam edecek olursa tabii ki biz de buna olumlu yaklaşımı ortaya koyarız. Ki bu konuda Katar başta olmak üzere. Ve şu an itibariyle işte az önce biliyorsunuz, yani buna kalıcı demek herhalde zor ama bir geçici kabine açıklandı. Bu geçici kabine nereye kadar devam eder onu da biz bilemeyiz. Bize düşen şu anda sadece bu süreci dikkatle takip etmektir. Tüm Afganistan için temennim odur ki hayırlı olsun. Evet değerli arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum. Bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel bir görüşme oldu. Gerek heyetler arası, gerek ikili görüşmemiz gerçekten faydalıydı. Şimdi de iş adamlarımız, bütün arkadaşlarımız hep birlikte.